Arkadaşlar Betta Stüdyo'dan hepinize merhaba. Bu hafta sizlere Smart Ato'nun çift şamandıralı su tamamlayıcı ürününün tanıtımını yapacağım. Önce bir kutu açılımı yapalım. Ondan sonra detaylı kurulumunu yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hemen kutu açılımına başlayalım. Müsaadenizle. Bu sene size dediğim şekilde mümkün oldukça fiyat performans ürünleri tanıtmaya çalışacağım. Çok ekstrem bir kutu değil ama bizim için işlevi önemli. Bir tane dönüştürücü prizi var. Şu şekilde sensörler çıkıyor içerisinde. Şamandıralı kısmı. Bir tane mini pompamız var. Bir tane adaptörümüz var. Cama bağlantı aparatı var suyu basması için. Bir tane vantuz, bir tane de hortum var. Şimdi ürünü çıkarttıktan sonra bunların setup'ını yapacağız. Şöyle bir akvaryumumuz var. İçerisinde su dolu. Altta da bir tane yedek depo gibi yaptık size. Nacizane bir setup kurduk elimizden geldikçe. Bunların şimdi birlikte bir kurulumunu yapacağız. Oradan da size göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şundan başlayayım ben size göstermeye. Şunda iki tane şamandıra var. Bu iki şamandıra ne işe yarıyor? Bir tanesi su seviyesi yükseldiği zaman diyelim ki bu şekilde kalktığı anda direktman kapatıyor. Ama yarın öbür gün tut gibi sıkıntı oldu. Şamandıra takılı kaldı, kalkamadı ya da bir sıkıntı problem oldu ya da bozuldu, herhangi bir şey de olabilir. Bu kalkmadığı zaman bu ikinci şamandıra da yeniden aynı şekilde görevi görüyor. Yukarı doğru çektiği zaman otomatikman kapanıyor. Yani biri takılı kaldığı zaman diğeri de aktif olduğu için bu da aynı zamanda yukarı çıktığı zaman koruma gibi düşünün. Direktman suyu keser. Bu şekilde de kapanır. Bunu bu şekilde direktman takabiliyorsunuz. Akvaryumuza şöyle ben size göstereyim hemen. Bunu aldınız. Şu arkadan cıvatalarını gevşeteyim. Su seviyenize göre, istediğiniz su seviyesine göre bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde bıraktım. Ama isterseniz bunu alt kısmı almak için de şöyle hemen çıkartayım. Arka tarafta iki tane cıvata yeri var. Bunları gevşettiğiniz zaman arka cepte benim takım çantası gibi. Şöyle gevşeteyim. Aşağı doğru hafifçe çekip böyle istediğiniz seviyesini ayarlayıp hafifçe sıktığınız zaman zaten buraları dişle direktman oturtabilirsiniz. Şöyle seviye kontrolü yapabilirsiniz. Bunları iyice gevşettim. Bu cıvataları da sıkarken, camınızı sabitlerken çok fazla sıkmanıza gerek yok. Tatlı sıkı yaptığınız zaman yeterli. Yeter ki ikisini eşit bir şekilde sıkın. Zaten üstten baktığınız zaman cıvataların boyutlarının aynı şekilde olması sizin için yeterli. Bunu yaptıktan sonra gelelim şu şekilde motorla güç bağlantısının olduğu yere. Zaten adamlar şurada böyle bir uygulama yapmışlar. Bakın şu kısmı düz, şu, şu taraf, bu tarafta dışarıda.
Pompamızın olduğu kısımda da bakın pompanın olduğu kısım zaten o da düz. Direktman düz fişi bu düz dişi olana takıyoruz. Bu erkek olanı da yine aynı şekilde diğer kısmına takıyoruz. Yani buradaki kısım bizim adaptör kısmı oluyor. Güç kısmı oluyor. Diğer kısım ise pompaya giden kısım var. Pompanın da on iki volt çalışma gücü var. bir nokta üç wattta çektiği güç var. Ayrıca de yüz seksen santime kadar yüksekliğe kadar basabiliyor. Zaten içine koydukları hortum da şu şekilde şeffaf bir hortum var. Bu da iki metre uzunluğunda. Biraz önce Gökhan arkadaşımla iddiaya girdik. O daha kısadır dedi ama iki metre çıktı hortum dediğim şekilde. iki metre uzun şeffaf bir hortum var. Buradan da akvaryum üzerine bağlantısını yapacağız. Onun için de şu bir aparat var. Akvaryum üzerine sabitlemek için buradan hortumu geçirip bağlantısını yapacağız. Ekstradan da şöyle bir tane vantuzlu aparat çıkıyor. Bunu da birazdan size göstereceğim. Bu da şu seviye sensörünü bu şekilde asmak yerine daha dip kısımlarda, atıyorum sump kısmınız vardır. Protein skimmer, deniz akvaryumu kullanıyorsunuzdur. Oradaki su seviyeleri daha alçak seviyede olduğu için daha ince detaylı kullanmak için bu ürünü kullanacağız. Bunu da birazdan göstereceğim size bağlantısını. Şimdi ufaktan bir kurulumunu yapalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir detay da var. Onu da söyleyeyim size. Akvaryum içerisine motoru sokmuştum ama şimdi şunun üzerine artı eksi ayar kısmı da var. İsterseniz buradaki debi kısmını da ayarlayabilirsiniz. Kısık ya da düşük çalışması ilgili. Yani akvaryum üzerindeki su seviyesi düştüğü zaman üzerindeki su seviyesinin hızlı mı doldursun, yavaş mı doldursun diye. Buradan da motor üzerinden de ayar yapabilirsiniz. Ben bunu şu an kendi standart modunda bırakacağım bu şekilde. Direktman artı kısmında. Bu şekilde de yerine takıyorum. Şu kısmı da takmadan önce hortumun ön kısmını biraz ıslatırsınız şuraya takarken. Şu şekilde buradan biraz sert geçiyor. Bu geçmesi de iyi. Hortumu geriye doğru direkt atmaması için. Şu an bunu da taktık. Şöyle hemen bunu da bağlantısını yapayım. Şu an bizimki deneme amaçlı setup olduğu için çok fazla dikkat etmiyorum bağlantı kısımlarına. Sadece görmeniz için yapıyorum. Şu şekilde bağlantısını yaptık. Bunu siz isterseniz yarın öbür gün vantuzlarla vesaire arka kısmından da direkt sabitleyebilirsiniz. Buraya zaten sıkı sıkı giriyor. Bunu bayağı asılmadan bu hortum çıkmaz kolay kolay yerinden. Şu an iki sensör de boşta aşağıda duruyor. Şimdi enerjisini vereceğim. Kalan kısmı doldurmasını bekleyeceğiz. Şu an bastık. Suyu aşağıdan vermeye başladı.
Debi şu an yüksek olarak çalışıyor. Hazır buradayken de debisini size buradan göstereyim. Şu an kısa aldım. En kısıkta da bu şekilde çalışıyor. Tekrardan normal alayım. Şu an seviyeyi yükseltiyor. Şamandıralar yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Sağ taraftakini biraz daha elimde takmışız. Direktman kesti şu an seviyesi yüksekliği için. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Onu da söyleyeyim. Bu hortumu mümkün oldukça su seviyesine yakın tutmaya çalışın. Suyun içerisinde sokmamaya çalışın. Bu hortumu su içerisinde kalırsa seviye kısmında şamandıranın suyu doldurduktan sonra seviye kısmını kestiği anda gördüğünüz şekilde biraz önce su geriye doğru kaçtı. Direktman akvaryum içerisindeki suyu tekrardan aşağı doğru çeker. Deponuzun olduğu yere suyu doldur. Tekrardan yukarı doğru suyu yeniden basmaya başlar. Bu döngü bu şekilde de devam edebilir. Ya da tam tersi de olabilir. Yani suyu buradan çekmeye başlar. Şamandıranız takılı kalabilir ya da farklı bir şey olabilir. Bu sefer ters sistemdeyken de suyunuzu taşabilir. Bunu da unutmayın. Arkadaşlar şimdi çift şamandırayı size anlatmıştım ya. O şamandırayı denemek için de şöyle bir durumu size göstereceğim. Şu an iki şamandırayı da elimle aşağı doğru bastırdım. Şu an pompa başladı çalışma. Şimdi şamandıranın bir tanesini bıraktım. Direktman gördüğünüz gibi direkt kesti. Ama diyelim ki şamandıranız takılı kaldı. Su yeniden basmaya devam ediyor. Diğer şamandırayı bıraktım. Aynı anda direktman kesti. Yani burada çift koruma olmuş oluyor. Şamandıranın bir tanesi altta kaldı diyelim ya da yukarı doğru çıkmadı ya da bozuldu, herhangi bir durum oldu. Diğer şamandıra bizim kurtarıcımız oluyor. Onunla da aynı şekilde suyu tamamlamaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ilk kurulumu yaptık. İkinci kurulumda şu vantuz üzerinden göstereceğim. Bu da bayağı güçlü bir vantuz. Bunun kullanım alanı da var. Şöyle göstereyim ben size. Bunu sökeyim. Bunu vantuzu cam kısmına yapıştırıyoruz. Arkasından vakumlama yaptıracağız. Sabitlemesi için bunu kullanacağız. Bu kenarda dursun. Şuradan şamandıramızı sökeyim. Şamandıra sistemin kurulumu, montajı gayet kolay. Sadece bir tornavida olmanız yeterli.
Tornavida olmalı.
Tornavida olmanız dedim ya. Tornavida olabilirsiniz. <laughs> Emrah abine tornavida ol. <laughs> Bir tornavida yardımıyla çok rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Arkadaşlar bunu buradan böyle söküyoruz civatalı. Çıkarttıktan sonra bakın şurada üstte iki tane somun var. İlk önce bunu gevşeltiyoruz. Bunu gevşettikten sonra sensör çıktı. Bunu da aynı şekilde buradan gevşeltiyoruz. Bu da buradan çıktı. Bu parçayı boşaldık. Şimdi buradaki amaç bizim su seviyemizi daha alçak seviyelerde kullanmak için bunu kullanacağız. Biraz önce de size bahsettiğim şekilde S A M sisteminiz vardır. Protein skimmer'la deniz akvaryumu kullanıyorsunuzdur. Su seviyeniz daha alçaktadır. Bu belli bir seviye kadar daha çok akvaryum üzerindeki suyu doldurması için, ama yedek deponuzu ya da S A M kısmınıza suyu basmak istiyorsanız bu aparatı kullanacağız. Montajını şöyle yapacağız. İlk önce şu şekilde akvaryum üzerine yapıştırıyoruz montajını yapacağımız yeri. Bunu yaptıktan sonra arkasından Bu vakumlama aparatı var. Bunu birazdan göreceksiniz nasıl işlediğini. Kapağını üzerine takıyoruz. Üzerine montajını yapacağımız sensörle tutacak olan kısmı yerine koyuyoruz. Şöyle vida kısmını, daha doğrusu somun kısmını vidanın üzerine takıyoruz. Şu yan taraftan bakarsanız zaten arkadaşım alırsa detaylı görebilirsiniz eğer. Bakın buradan ben sıkmaya başladıkça vantuzu vakumlamaya başlıyor. Bu şekilde çekiyor. Zaten görebiliyorsunuz. Bunu çok fazla sıkmanıza gerek yok. Belli bir seviyeye geldikten sonra zaten kendisi sertleşecek. Daha da fazla dönmüyor. Şu an artık yerine geldi. Şu an bunu sabitlemiş olduk. Yani bayağı bir sağlam oluyor. Bunda da çok iyi bir vantuz kullanmışlar. İyice vakumladığı için sabitlediğiniz yerden kolay kolay çıkması ya da kurtulması ya da düşmesi gibi seçeneği yok. Bayağı bayağı iyi. Ben bayağı bir test ettim. Bayağı bir sağlam. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra yine aynı şekilde biraz önce söktüğümüz şekilde sensörlerin bağlantısına devam ediyoruz. İlk sensörü yukarıdan çektim. Somun kısmını takıyorum. Şöyle taktım. Şimdi ikinci sensörün bağlantısını yapacağım. Bunu da getirdim buradan böyle. Şöyle ikinci sensörün de bağlantısını yaptım. Şu an sensör bağlantılığımız da hazır. Şimdi adaptörü takalım ve çalıştıralım sistemi. Şu an çalıştırdık. Sensörlerimiz yukarıda olduğu için direktman suyu basmaya başladı. İnşallah depodaki su yeter. Şu an suyu basıyor üzerine. Ve bu arada motor da bayağı sessiz çalışıyor. Bilginiz olsun. Sensörler şu an yukarı doğru çıkmaya başladı. Ve seviye, istediğim seviye geldi ve durdu. Arkadaşlar bugün size şamandıralı sistemin kurulumunu yaptık. Hem bu şekilde askı aparatıyla hem de vantuzlu aparatıyla birlikte size detaylı bir şekilde gösterdim. Nasıl çalıştığını, artıları, eksileri neler olduğunu da size gösterdim. Ha, bu arada aklımdayken de unutmadan söyleyeyim. Bu şamandıralarda herhangi bir arıza, problem de olsa, diyelim ki şamandıranın birisi çalışmıyor, problem çıktı. Bunlar piyasada da bulunabiliyor. Herhangi bir elektronik malzeme satan web sitesi üzerinden de tek bu şamandıralardan da alıp arızalı şamandıranın kablosunu kesip tekrardan yerine takıp yeniden kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu da benim size bir önerim olsun. Onda da kafanızda bir soru kalmasın. Gayet güzel bir ürün.
Verimli de çalışıyor. Çift şamandıra olması da ayrıca güzel bir ürün ve fiyat performans olarak da şu an piyasada alabileceğiniz en uygun fiyatlı ürünlerden bir tanesi. Gözünüz kapalı kullanabilirsiniz. Gayet kolay ve basit bir kullanımı var. Bu da benim hoşuma gitti. Bu tarz ürünlerin içeriklerinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta farklı ürünlerle sizin karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Kanalımızı çok fazla izleyen arkadaşlar var ve abone olmayan çok kişileri de görüyoruz. Lütfen bu arkadaşların da abone olmasını istiyoruz. Çünkü büyümek istiyoruz ve bu tarz içeriklerin çok fazla kişiye de ulaşmasını istiyoruz. Bize destek verirseniz, beğenide bulunursanız ve bir yorum atarsanız diğer arkadaşların da bu tarz içeriklerin önüne çıkmasına yardımcı olursunuz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.